Merhaba, ben Nesrin İçli. Business Channel Türk TV ekranlarına hoş geldiniz. Konuğumuz Pulse Yapım sahibi Melis Dumantepe. Hoş geldiniz Melis Hanım.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii, ben aslında Çankaya Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Bölümü mezunuyum. Ama sektöre diyalog, anlatım, iletişime giderek sunuculuk ve spikerlik eğitimi alıp öyle başladım ve sunuculuk yaparak başladım. Medya sektörüne, evet, medya sektörüne o şekilde girdim.
Çok farklı konular ama daha çok ilginizi çekti zannediyorum.
Aynen öyle, aynen öyle her zaman.
Değil mi? Böyle bir kırılma noktası yaşadınız mı? Nasıl karar verdiniz?
Aslında her zaman aklımda ve içimde bu vardı.
Aklınızdaydı belki. Evet.
Lise yıllarında, ortaokul yıllarında tiyatro, sinema, hep okulda sunuculuklar ben yapardım zaten.
Tecrübeniz de vardı biraz.
Aynen öyle ama üniversitede bir şekilde siyaset bilimi, uluslararası ilişkiler bölümü okudum.
Evet.
Ama sonrasında gittim, eğitimimi aldım ve böylece devam etti süreç.
Çok güzel. Harika. Acaba şimdiki projeleriniz nelerdir şu an üzerinde çalıştığınız, anlatır mısınız?
Tabii, şu anda aslında pandemi süreci bizi çok etkiledi ama buna rağmen çok güzel bir film yaptık. Yeni filmimizin adı Eflatun.
Çok güzel.
Sevgili dostum Cüneyt Karakuş'un yazdığı ve yönettiği çok güzel bir film oldu. Müthiş bir drama ve romantik film diyebilirim. Çok güzel bir aşk filmi. Başrollerinde sevgili Kerem Bürsin ve İrem Helvacıoğlu oynuyorlar.
Çok güzel.
Müthiş bir ekibimiz var.
Kadro da güzel.
Yani harika bir kadro var.
Şahane.
Diğer oyuncu arkadaşlarım mükemmeller. Teknik ekip, reji ekibi hepsi birbirinden başarılı ve gerçekten çok güzel bir iş ortaya çıktı. Şu anda festival aşamasında, festivallere gönderiyoruz. Onlar da şansımızı deniyoruz.
Çok güzel.
Sonrasında da gişeye gireceğiz. Yani bu sene gişeye girmeyi planlıyoruz.
Evet.
Bakalım.
Umarım çok sayıda izleyiciyle buluşur, çok başarılı olur.
Çok, çok teşekkür ediyoruz. Çok istiyoruz.
Harika.
Çünkü çok emek veriliyor gerçekten.
Çok çok güzel. Tabii, sanat o kadar önemli bir şey ki, değil mi?
Evet, evet.
Ruhun gıdasıdır diyebiliriz.
Aynen öyle, aynen öyle.
Çok ihtiyacımız var ve toplum olarak da bize çok iyi gelen bir şey.
Aynen öyle.
O yüzden destekleyelim her zaman sanatı.
Evet. Evet, evet.
Çok güzel. Peki yapımcılık nedir?
Yapımcılık aslında bir sinema filmini ya da diziyi ya da bir programı ele alacak olursak, oradan gidecek olursak, bir projenin baştan sona tüm aşamalarını yöneten kişiye denir. Bunun içinde bütçelendirme, personel alım, yani işe alımları, işin Yönetilmesi her anlamda, fiziksel olarak, lojistik olarak yönetilmesi, işin en başında hikâyeyle başlayan, sonra senaryoyla devam eden süreçlerin takibi, işte, çekim aşamalarında yapımcı muhakkak bulunur o aşamalarda. En sonunda da bittikten sonra post aşaması dediğimiz post aşaması da bittikten sonra dağıtıma geçiyoruz. Dağıtımcılarla anlaşmaları yapımcı yapıyor. En sonunda da izleyicilerle buluşuyor, satışlar bitiyor ve biz de projemizi tamamlamış oluyoruz.
Ne güzel, şahane. Peki filmin yapım aşamalarını biraz daha detaylı anlatabilir misiniz?
Tabii, şöyle aslında her şey hikâyeyle başlıyor.
Evet.
Yani, bir hikâyesi olan arkadaşlarımız, daha çok senarist arkadaşlarımız olabiliyor. Yani illa sadece senarist arkadaşlar değil, siz ya da bir başkası benim bir hikâyem var diye gelebilir. Bunu değerlendiriyoruz hep birlikte, bir ekibimiz var. Sonrasında bunu senaryo hâline getiriyoruz ve bu senaryolaştıktan sonra yönetmenle birlikte, bir reji ekibiyle birlikte bunun nerede çekileceğine karar veriliyor. Önce hangi yerler buna uygun, nerelerde çekilebilir? Sonra kast direktörleriyle birlikte bu filme hangi oyuncular, hangi rollere hangi oyuncular iyi oynayabilir, onlar giriyor devreye. Sonra teknik ekipler, nasıl malzemeler, neler kullanılmalı onlar giriyor. Sanat ekibi giriyor, işte hangi kostümler, neler olmalı vs. gibi. Bir sürü tabii burada değişken var. İşte sonrasında sesler, efektler vs.ler için gereken, işte animasyonlar gerekebiliyor bazen. Bazen çok farklı şeyler gerekebiliyor.
Büyük bir ekip işi, değil mi?
Çok büyük bir ekip var, çok büyük bir ekip var.
Bir arada güzel bir sinerji oluşturulması gerekiyor.
Aynen, aynen öyle. Çok önemli.
Sonuçta güzel bir iş çıkıyor ortaya.
Aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle.
Şahane, ne kadar güzel. Peki nasıl yapımcı oldunuz? Onu da biraz anlatabilir misiniz?
Şöyle aslında galiba yapımcılık beni seçti süreç içerisinde, <chuckles> öyle diyebilirim.
Ne güzel.
Çünkü ben sunuculukla başladım işe. Sonrasında işin drama tarafına geçtim ve senaryo yazarlığı yapmaya başladım. Uzun yıllardır senaryo yazarlığı yapıyorum. Fakat bütün bunları yaparken bir taraftan işim olmadığı halde rica edip mesela arkadaşlarımın setlerine gidiyorum. Yani sette ne oluyor? Bir onları görüyorum.
İlginizi çekti herhalde.
Aynen öyle. Oyunculuk da yapıyorum ben, yaptım.
Çok güzel.
Sette ne olduğunu biliyorum. Yine işim olmadığı halde rica edip kurguda neler oluyor, montajda neler oluyor? Yani gidip 8 saat, 10 saat ben montajda durduğumu bilirim. Sağ olsunlar, onlar da beni kırmadılar bugüne kadar. Böyle oluyor, şöyle oluyor diye anlattılar. Günün sonunda baktığımda tüm bunların Ne işime yarayacak diye düşünüyordum. Meğer bu işime yarayacakmış. Yani mutfakta pişmiş olmak gibi aslında bu.
Çok güzel. Tabii. Çok önemli.
İşin içinde
Her aşamasını öğreniyorsunuz, konuya hakim oluyorsunuz. Ne kadar güzel.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani önüme bir proje geldiğinde en azından senaryo biliyor olmak şöyle bir şey sağlıyor. Yani, işte, bu senaryoda böyle boşluklar var, burayı böyle düzenlememiz lazım, bu olmayabilir, bu, işte, izleyiciye iyi geçmeyebilir vs. gibi öyle şeyler için gerçekten çok büyük avantaj sağladı bana.
Çok güzel. Peki pandemiden etkilenme süreci ve sonrası sinemanın durumu hakkında bir değerlendirme yapar mısınız?
Maalesef gerçekten pandemi süreci her sektörü olduğu gibi, sinemayı da çok ciddi şekilde etkiledi.
Evet, ne yazık ki.
Şimdi yavaş yavaş, yani, mutluyum ki yavaş yavaş açılıyor. Hâlâ insanlar korkuyorlar biliyorum, sinemaya gitmeye ama, yani, bir sürü yerde gerekli güvenlik tedbirleri de alınıyor, sağlık tedbirleri alınıyor. Her türlü tedbirle girebiliyorlar. Biliyorum ülkenin ekonomik durumu, insanların ekonomik şartları, çok iyi değil, ama yine de bir nefes almak için, gerçekten ruhu doyurmak için, ekonomiye katkıda bulunmak için, yani gerçekten sinema çok kıymetli.
Evet. Ülkenin tanıtımı için de önemli esasında, değil mi?
Kesinlikle öyle.
Çünkü bizim kültürümüzü yansıtıyor.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle ve insanlar sinemaya gitmeliler ki biz de yaptığımız işi devam ettirebilelim.
Evet, destek olmak lazım.
Çünkü arkamızda bir sürü insanla çalışıyoruz.
Evet, kesinlikle.
Yani bir sürü insan bizim yaptığımız şeyden ekmek kazanıyor. Onlar evlerine ekmek götürüyorlar. Bu da bizim için çok büyük bir sorumluluk. Bunu devam ettirmek istiyoruz, ne şekilde olursa olsun. Bunun için biz de çok emek harcıyoruz. O yüzden, yani yavaş yavaş açıldı. Bunun için çok mutluyum. Çok güzel Türk filmleri giriyor şu anda sinemaya.
Evet.
Yavaş yavaş yükseliyor sayılar. Bunun için de, bunu büyük mutlulukla izliyoruz şu anda.
Çok güzel. Son projenizdeki film ismi nereden esinlendi?
Filmin baş karakterinin adı Eflatun.
Oradan, tamam.
Oradan geliyor, oradan geliyor.
Çok güzel. Peki Eflatun dışında başka projeleriniz olmuş muydu?
Evet, şu anda, haziran ayında çekmeyi planladığım, startını vereceğimiz bir komedi filmimiz var.
Ne güzel.
Ona devam ediyoruz, onun çalışmalarına. Onun sonrasında da, daha önce yapılmamış bir psikolojik gerilim. Onu da dijital için hazırlıyoruz.
Güzel. İlgi çekiyor son zamanlarda biliyorsunuz.
Aynen öyle, aynen öyle.
<chuckles> Bu türe bir yönelme var.
Aynen öyle ama şu an izlediklerimizden daha farklı bir türde olacak.
Farklı.
Onun için uğraşıyoruz. Yoğun bir şekilde çalışıyoruz.
Çok güzel.
Hı hı.
Peki sizin en güçlü yönleriniz nelerdir?
Benim en güçlü yönüm sanırım iletişim.
Ne güzel.
Yani,
Çok önemli.
Bir de gözlem diyebilirim. Yani ben insanlarla konuşmayı çok seviyorum ama insanları dinlemeyi daha çok seviyorum.
Evet. Çok önemli.
Çünkü insanları gözlemlemeyi seviyorum.
Evet.
Bir de işim gereği galiba ya da bilmiyorum işimi buna göre seçmiş de olabilirim dinlemeyi çok sevdiğim için.
Çok önemli. Çünkü bazen insanlar dinlemeyi bilmezler.
Evet.
Bu çok kötü bir şeydir.
Evet, evet.
Çünkü karşınızdaki kişiyi önce bir anlamanız lazım. Ne anlatıyor, değil mi?
Evet, evet.
Monolog yapmayı sevenler vardır.
Maalesef.
Karşısındakini hiç dinlemez, sırf kendisi konuşur.
Evet.
Bazı ön yargıları vardır. Bu da yanlış bir tutum. Değil mi?
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle.
Bu özellik çok kötü. O yüzden dinlemeyi bilmek çok önemli bir özellik.
Kesinlikle öyle. Bu dinlemeyi bilince karşıdaki de çok rahat anlatıyor.
Evet. Tabii.
Çok rahat anlatıyor. O zaman da bir şeyleri yoluna koymak her şey için, yani, sadece ikili ilişkiler için değil, etrafa yayılan bir enerji ve sinerji oluyor.
Evet. Evet.
Her şey çok daha kolay çözülüyor, çok daha kolay ilerliyor diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Peki son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız veyahut da bir tavsiyeniz olabilir mi?
Ben sinemaya gitmelerini tavsiye ediyorum.
Evet.
Özellikle de Türk filmlerine gitmelerini tavsiye ediyorum tüm kalbimle.
Çok önemli.
Yani gerçekten dünya standartlarında filmler çekiliyor bu ülkede. Hem oyuncularımız hem reji hem teknik ekip çok başarılı insanlar var, çok başarılı işler var. Hem benim filmlerime gitsinler ama hem de gerçekten gidebildikleri tüm Türk filmlerine gitsinler ki Türk sineması kalkınsın.
Çok önemli gerçekten. Çünkü Türk sineması yavaş yavaş hakikaten kalkındı ve de uluslararası çapta işler yapılmaya başlandı.
Evet. Evet, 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 gerçekten.
Çok gelişti. Yani Batı standartlarında ve dünya standartlarında işler çıkarılıyor artık.
Kesinlikle. Evet.
Yani ön yargılar olmasın.
Evet.
Bu ön yargıları kıralım. Çok önemli.
Hı hı.
<chuckles> Melis Hanım, sizinle sohbet etmek çok keyifliydi.
Benim için de öyle.
Fakat programımızın sonuna geldik. Katılımınız ve bu güzel paylaşımlarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum, sağ olun.
Rica ederiz. Değerli izleyiciler, tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.